Herkese selam. Yeni bir videoyla tekrardan birlikteyiz. Bugün Brawl Stars oynayacağız ama ölürsek video biter. Evet, yanlış duymadınız. Şimdi Brawl Stars'tayız. Ölürsek video bitecek. Şimdi Belle ile Riskli Falezler diye bir harita var, hesaplaşma. Hesaplaşmada mecbur gireceğiz. Çift girersek tehlikeli olduğu için girmiyorum. İki kişi üstümüze saldırır. Tek girersek belki saldırmazlar. Tek kişiyi öldürebiliriz. Bizim herhal birinci olmamız lazım. O yüzden 69 kupa Belle ile oynuyorum. Max bir Belle. Birinci olamazsak ölüyoruz mecburen. Ya ikinci oluyoruz ya da üçüncü ölmüş oluyoruz o zaman. Zaten ne zamandandır Brawl Stars oynamıyordum. Girdim, ödülleri falan her şeyi topladım. Şimdi denelim bir videosunu çekelim. Riskli falezlerde hızlı bir şekilde başlıyorum. Ölürsem video bitiyor. Evet beyler, şu an ilk maça geçtik. Hemen gidiyorum, yük toplamam lazım. Biraz yüklerini toplayacağım. Güçlenmem lazım. Şu an video ne kadar oldu bilmiyorum. Onu zaten siz görüyorsunuz şu an, ben bilmiyorum. İnşallah uzun olur. İnşallah ölmeyiz. Çok da dalmaya kalkışmayalım. Belli olmaz bu adamların işi. Yük ne kadar çok yük o kadar çok iyi. Bunu öldürebiliriz. Aynen, onu öldürdük. Yükümüzü hemen alalım. Leon'a doğru gitmeyelim. Uzaklaştıralım. Hala 6 kişi var. Şimdiden videosunun bitmesini istemiyorum. O yüzden yaklaşmıyorum derken bir iki vurdu. Bakın, buna değdirdik mi çok güzel. Uzun menzil karakter aldım. Bu haritada açık bir harita olduğu için iş yaparız. Uzaklaştırıyoruz gördüğünüz üzere adamları. Ama hala 4 kişi var. 8'lik Spike. Bunu bir öldürelim yoksa tehlike. Aynen, Spike hadi öldürüyoruz. Vursun oradan, çok güzel. Spike yüklü, 8 yükten kurtulduk beyler. Leon'la o kapışsın. Biz de ikisini almamız lazım. Yoksa video biter. O beşliği de vuralım. Bakın bir tane daha ölüyor. Hadi öldü. Onu da öldürelim. Ölmüyor. Ölmüyor adam, bir saniye. Ölmedi, bir de ölmedi. Ve bu sefer öldü beyler. Video bitmedi. Devam. Yeni maça tekrardan geçtik. Yine yükleri topluyorum. Yük ne kadar çok olursa o kadar iyi. Adamları da bir yandan uzaklaştırıyorum. Hatta öldürüyorum, değmedi. Çallara giriyorum. Korkarak girmemiz lazım. Belli olmaz, adam bir yerden fırlar derken bu bazı keselim. Çok güzel, bazı kestik, iyi oldu. Belle üstümüze atlamaya çalışıyor. Atladı da çok fena vurdu. Kurtulmayı başardık şu an. Ondan intikam alacağım. Bir tane daha Belle geldi. Adamın ismini Belle söylüyorum. Şimdi hatırladım. Amber adamın ismi. Bir tane Belle'yi öldürdük. Ne kadar çok öldürürsek takım olmayacağım. Hiç takımıma güvenmiyorum. Bu saatten sonra hiç takıma güvenmiyorum. Belle de çalıya girdi. Bizim işimiz biraz riskli oldu. Son 4 kişi var. Burada bir baz var. Bazı keselim. Baz yoksa tehlikeli, ultiyi atarsa zaten dibimize girdiğinde bir şey yapamayız ondan sonra. Yukarıda da Amber var. Amber da tehlikeli. Hepsi tehlikeli. Ne olacak sonumuz bilmiyorum. Bir bakalım, buradan bir vuruş yapalım. Bir tane daha. Kim bize bulaşırsa ölür beyler. Çok güzel. Crow'u da kestik. Son 3 kişiyi bıraktık. Çalıyı vermeyelim Belle'ye. Çalıyı Amber'a vermeyelim. Amber alırsa çalıyı tehlikeli olur. Bakın onlar savaşıyor. Biz de buradan kaçak dahil olduk ve adamı inşallah alırız hadi. Yanarak ölmek istemiyorum. Çok az canım var. Olmaz böyle, olamaz. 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 Bir saniye, toparlıyorum. Toparlıyorum. Çekme biz yemi olur.
Niye amolu?